Buyurun.
Evet, iyi günler. Öncelikle hepinize merhabalar diliyorum. Bugün İğdir İmam Hatip Ortaokulumuzun eTwinning kapsamında yaptığı çalışmaların sunumunu değerlendirdik. Sağ olsun Yavuz öğretmenimizin önderliğinde toplam 10 öğrencimizle 5 tane yurt dışı, 10 tanesi ise ülke içinde belirlenen ortaklarla nesli tükenen deniz canlılarına yönelik bir proje hazırlandı. Nisan ayı itibariyle de son sunumu gerçekleştirildi. Bu kapsamda öğrencilerimiz teknolojik imkanları ziyadesiyle istifade ettiler. Webpik araçlarından tutun, iletişim, işbirliği, her zaman altını çizdiğimiz nokta teknolojiyi olumlu ve yerinde kullanma noktasında öğretmenlerimizin liderliğinde verimli bir çalışma gerçekleştirdiler. Yaptıkları sunumda da başladıkları andan itibaren son sürece kadar geçirdikleri süreci değerlendirdiler. Bizleri de bilgilendirdiler. İlçem adına, okulumuz adına, öğretmenlerimiz, okul idaremiz adına hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bu tip çalışmaların tüm okullarımızda yaygınlaşmasını temenni ediyorum. Her zaman dediğim gibi artık kendini rahatça ifade eden, sorgulayan, yaratıcı düşünme tekniğine sahip öğrencilerin bir adım öne geçeceği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bu noktada tekrardan emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Başlayabiliriz.
İğdir İmam Hatip Ortaokulu'nun hazırlamış olduğu bu eTwinning projesi öğrencilerimizin araştırma ve geliştirme faaliyetlerine etkin olarak katılımlarını sağlamakta. Ayrıca bir ekip olarak çalışmalarını hızlandırmaktadır. Biliyorsunuz günümüz artık bireysel bir çağ değil. Normalde bazı işlerimizin hızlı ve en iyi şekilde, en etkili ve ekonomik, verimli şekilde yapılabilmesi için çalışmaların bir ekip birliği içerisinde yapılması gerekiyor. Projelerde ekip çalışmasının ön plana çıktığı en güzel faaliyetlerimizden bir tanesi. Bu proje ile çocuklarımız hem ekip çalışması yeteneklerinin yanında doğamızın, çevremizin korunması amacıyla güzel bir ürün ortaya koymuşlar. Denizlerimizdeki canlılarımızın hayatlarının sürdürülebilirliği için güzel bir çalışmayı imza atmışlar. Bu çalışmayı yaygınlaştırmak amacıyla bazı okullarımızla da bazı okullarımızla işbirliğine gitmişler. Bu çalışmanın ilçemiz okullarında da tekrar duyurultusunun yapılması, proje metninin sunulması, hem diğer okullarımızın proje yapmadaki istek ve arzularını artıracak, hem de bu projenin ilçe ve ilimiz genelinde yaygınlaştırılması sağlanmış olacaktır.
Projeye katılan öğrencileri sunumlarını izlediğimizde projeye katılmanın bir gururunu, ışıltısını çocuklarımızın gözlerinde hissettik. Yapmış oldukları çalışmaları işte üst makamlara sunduklarında gözlerindeki mutluluk, başarmanın hissi, yani bu parayla yapılabilecek bir şey değil. Çocuklarımız bu çalışmalarından dolayı hem mutlu oldular, hem bizleri mutlu, mutlu ettiler, hem de geleceğe yönelik bir iz bırakmış oldular. İnşallah bu doğaya ve çevreye karşı yapmış oldukları bu farkındalık eğitimlerini hayatları boyunca devam ettirirler. İnsanı, çevresini, doğasını sevmeyen bir insan zaten insanları sevemez. O nedenle bu tür çalışmalar hem çocukların hayal gücünü artırmakta, hem beraber yaşama kültürünü artırmakta, hem de doğayı korumayı, geliştirmeyi ve iyileştirme hedeflerini artırmada önemli bir yer almaktalar. Bu projede katkıları olan okul idaremize, değerli öğretmenlerimize ve projeye imza atan öğrencilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.